Peki biraz da o zaman infertiliteden, kısırlık adını söylemeyi pek sevmiyorum. Çok güzel karşılanmıyor bence ama nedir? Tanısı nasıl koyulur? Gebelik için ne kadar beklenmelidir? Ne zaman doktora gidilmelidir bu süreçte?
İnfertilitenin tanımı şu: bir yıl boyunca düzenli ilişkiye rağmen gebe kalamama durumu. Burada da anne yaşı bizim için çok önemli. 35 yaşına kadar bir yıl beklemek istiyoruz. Ama 35 yaşından sonra bu süreyi 6 aya çekiyoruz. 40 yaşından sonra da aslında hemen gebelik planlar planlamaz bir doktora başvurmak gerekiyor.
Hem kadın için hem erkek için.
Tabii ki.
Peki çiftlerde gebe kalamama nedenleri nelerdir? Tedavi yöntemlerinden biraz bahsedelim mi bunun?
Kadına ait faktörler var, erkeğe ait faktörler var. Kadına ait faktörler tabii genellikle %30-40 civarında. Erkeğe ait faktörler %20-30 civarında.
Hı.
Hem erkekte hem kadında problemler olabilir. Burada da oranımız bir %10-20 civarında böyle problemler görebiliyoruz. Bunların dışında kalan bir %5-10 kadar da bir açıklanamayan infertilite durumu var. Kadına ait faktörlere baktığımız zaman hormonal problemler olabilir, yumurtlama problemleri olabilir. İleri anne yaşında yumurtalık rezervlerinde azalma görülebilir, yumurtalık kalitesinde düşme görülebilir. Rahim içerisinde anatomik bir problem olabilir, yine polip olabilir, miyom olabilir. Bunları değerlendirmek gerekir. Tüplerde bir tıkanıklık var mı? Tüplerin yapısı nasıl, bir genişleme var mı yok mu?
Hı hı.
Bunları değerlendirmek gerekiyor. Erkek faktörüne baktığımız zaman sperm sayısında azalma görülebilir. Sperm hareketlerinde yavaşlama görülebilir veya sperm hareketleri olmayabilir veya spermin yapısında bir bozulma görülebilir. Onun haricinde hem erkekte hem kadında bazen aynı anda problemler olabiliyor. Tabii bunların dışında da bir %5-10 kadar da bir açıklanamayan infertilite hasta grubumuz var.